3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar. Ne oluyor ya? İkiniz de niye ses çıkarmadınız?
Şaka şaka, birazcık sesim yok sadece.
Sanki biraz abarttın gibi.
<laughs> Yok, birazcık daha iyiyim şükür ama arkadaşlar daha iyileşemedim maalesef. Sana ne oldu be?
Onun da sesi kısıldı. Okulda o kadar çok bağırmış ki.
Ben şimdi açarım sesini, bekle bak. Bak bak, konuşmaya başla bak. Sesi yükselecek.
Hani yükselmiyor.
Hiç yükselmese biraz daha çekersen bağıracak.
<laughs> Bağırdı mı rahatlayacaksın o zaman. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Sözü size bırakıyorum.
İçinden Hayko Cepkin çıktı, fark ettin mi?
Sözü size bırakıyorum ya, karışmıyorum.
Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir.
3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar.
Bak işte.
3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar. 3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar.
Tamam canım, fazla çektim.
Tık.
Bir şey söyleyeyim. Fazla çektim, kulağına ayarı bozuldu galiba.
<laughs>
3, 3, 3, 2, 2, 1. 2, 2, 1.
Ama başlayayım sözüme artık ya.
2, 2, 1, 1, 1.
Yok yok, ben baştan alayım en iyisi. Ya bak susturdum.
<laughs> Arkadaşlar Efe bugün birazcık daha iyi şükür okuluna gidebildi.
Evet, devam edebiliriz.
Ben de birazcık daha iyiyim inşallah. Biz bugün ne yapacağız diye merak ediyorsunuz değil mi? Bu paketler ne?
Şunu açalım, şunu, şunu.
Bugün ya bir dur kardeşim anlatayım ya. <laughs> Bugün arkadaşlar gelen ilginç ürün kargolarını açacağız.
<laughs>
Biz sürekli böyle ilginç ürün bulup hem gidip kendimiz almaya çalışıyoruz hem de sipariş etmeye çalışıyoruz ama ben hastayım diye daha çok internet üzerinden sipariş vermeye çalıştık ve geldi bazı ürünlerimiz. Neler geldi hep beraber açalım ama aralarında çok güzel şeyler var, emin olun. Bununla veya bununla başlayalım diyorum. Hangisi dersin?
Karar veremedi.
Bu kız üçüymüş.
O zaman acaba.
Yanılıyorsun ama neyse tamam.
O zaman başlıyoruz.
Arkadaşlar bununla başlıyoruz. Bu ne? Bu Plasma Light olarak geçiyor.
O ne?
Bu bir sihirli küre.
Nasıl sihirli küre?
Sihirli küre işte.
Dudup dup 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 dup.
Sihirli küre göstereceğim. Aha çıkıyor. Dürüp düp düp düp.
Cadı Sila'nın küresi. <laughs> Bu durumda Cadı Sila da sen oluyorsun, farkında mısın?
Zaten cadı Sila'ya benziyorum.
Nasıl bir şey çıkacak, bir bakabilir miyim kutusuna?
Şöyle bir bak.
Kutusuna bir bakayım.
Efe dur açalım biz de.
Pili yok şu an.
Bir dakika biz de açalım.
Bakalım. Yani ışıklı bir şey belli ki.
Şöyle açtık. Bir normal bir küre gibi
Elektrik.
Aa, evet şu an.
duruyor değil mi? Ama değil arkadaşlar. Birazdan göreceksin.
Prize takacaksın.
Şimdi bakın prize takacağım. Şurada yakında prizimiz var. Hadi gel Derya bizimle. Bakın ne olacak?
İşte biz de onu diyoruz.
Bak şimdi göreceksin ne olacağını.
Ne olacak?
Aha.
Efe bak.
Efe bak ne oluyor, seyret. Anneyi seyret. Bak ona elektrik akımı geliyor. Bak. Görüyor musun? Bak Efe bak bak, böyle çektiğimiz zaman söylüyor. Bakın arkadaşlar, ellerime bakın.
Bu benim odamda dursun.
Sesi de var. Ama sesini çok açmıyoruz. Aa, arkadaşlar.
Dur denemedim.
<laughs> Uçuyorum. Oo, Efe de çok iyi hareket yaptı. Efe gerçekten sana güç geldi. Yap bakayım, böyle çok güzel oluyormuş. Derya bak, Derya bakayım.
Oo.
Bak ama birazcık onu, siz de birazcık efekt verin ve çekil bakayım, böyle yap. İşte geliyor. Geliyor.
O efekti acaba sen bilgisayarla mı versen? <laughs>
Dat, dat, dat.
Aa bak.
Hani niye bu kadar? Aa, çok güzel duruyor.
Aa sese bakın dur.
Aa, ses var gerçekten. Yaklaş yaklaş. Böyle pız ses veriyor.
Dokunduğun yerde alev var gibi duruyor. Efe sen?
Arkadaşlar çok güzel bir küre gerçekten ama tabii karanlıkta bile görmek lazım.
Bakalım karanlıkta.
Hadi karanlıkta gidip gösterelim onu.
Mutfağa gidelim.
Hayır, hadi hadi yürü yürü yürü.
Mutfakta olmaz, banyoda. Yani her zamanki halimiz.
Gel.
Kalk anneciğim, kalk bebeğim.
Altıma yaptım vallahi.
Gerçek mi?
Altına ne demek yaptım ya, beni korkutma.
Bir şey söyleyeceğim. Sen gerçekten mi düştün, kendi yere mi attın?
Gel.
Yok vallahi gerçekten.
Ben de kendini yere attı diye bakıyorum ona böyle. Ne yapıyorsun?
<laughs> Hadi kalk yürü bakalım banyoya.
<laughs> Gel buraya.
Zaten orada okulda kulağımı kırdım.
Evet.
Gel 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 gel.
Kapıyı kapatıyorum.
Kapat. Başlıyoruz. Başlıyoruz.
Oo.
Görüyor musun? Müziği de var ama açmıyorum müziğini.
Ya.
Oh, oh, Derya değişiyorum. Ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Aa! Elektrik sesini! İmdat! İmdat!
Al Efe'nin her zamanki hali.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bütün tam böyle her yapıyorum kesti. Bütün havam gitti ya.
Tamam hadi yürü hadi.
Aman.
Efe sen burada kal anne.
Hayır! Hayır!
<laughs>
Aa!
Ne yapıyorsun ya?
Videodayız.
Sen de bağırıyorsun.
Videodayız.
Ne?
<laughs>
Başladı. <laughs>
Ben senin gibi bağırmıyorum ki ayrıca. Sen içinden canavar çıkmış.
Bu ne?
Ay bunu herkes sever. Kız erkek herkes sever. Bu bir arkadaşlar kumbara.
Nasıl bir kumbara?
Ama nasıl bir kumbara? Bir dakika. Dur bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Dur şeyini göstereceğim. Bir dakika. Ya bu ne yapıyorsun? Bu bana hırlıyor ya. <laughs> Korkuyorum. Bu hırlıyor öyle mi?
<laughs> Bu değişik ya, bu hırladı.
Böyle yapıyor. Derya böyle yapıyor.
<laughs> Beni sinirlendirme diyor sana. Tamam anneciğim. <laughs> Ya annem yapma böyle şeyler ya. Tamam oğlum.
Kötü dakikası ya.
<laughs> Annem yapma.
Yapma lan ne olursun ya.
Tamam dedim ama çok çirkin o yaptığın şey.
Evet arkadaşlar altında bir tane düğmesi var. Buraya kalem pil koyuluyor. Buraya başlatıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Basıyorum. Merhaba kedi kardeş. Dur dur dur, ölmesin de. Aa, aldı kaçtı.
Orada nasıl para çıktı?
<laughs> Anneciğim parayı teyzen koydu.
Bu para nerede?
<laughs> Parayı yuttu. Onu balık Sanıyor Efe, onu balık sanıyor.
Para gitti. O onu balık sanıyor. Bak şurada balığı var.
E başka para vermiyor mu oyun?
Oyun para.
<laughs> Efe oyun para vermiyor ki parayı.
Hadi gel.
Ay kedi almadan
Çevirelim bir daha basalım. Bir dakika.
Efe bu bir kumbara anneciğim.
Bak şimdi Efe. Bak basıyorum. Bak şimdi çıkacak. Heh. Aha, alamadı.
Aa!
Bakayım bir daha basalım.
Küçük balık verirsen almaz.
Ha, parayı beğenmedi.
Para hırsızı. <laughs>
<laughs>
Çok sevimli arkadaşlar bu. Gerçekten kız erkek.
Ne kadar aldık bunu?
Parayı nereden alıyorsun?
Bu ne kadardı? Bu ne kadardı hatırlayamıyorum fiyatını ama.
Aa.
Vallahi ben de tam hatırlamıyorum ama.
Bakarız, merak edenler olursa yazsınlar. Şey yaparız. Ben bakarım. Ay.
Ağlayacak.
Evet. Hadi geçelim diğerine.
Annem aç.
Aa, Efe geçmiş bile.
Hadi geç. Evet açtı.
Hadi bakalım geçelim o zaman.
Bakalım bir neymiş bu.
Bu ne? Soğuk sandviç.
Niye sandviç istettin?
Bu ne? Gerçekten?
Ne demek bu ne? Sen istetmedin mi bunları?
Derya bu kadar çok şey buldum ki artık hatırlamıyorum. Squishy miydi bu?
Yok ya, squishy falan ben hiç hatırlamıyorum.
Şöyle bakayım bir dakika.
Kalk.
Squishy'ydi. Yok değildi. Squishy değildi. Neydi bu?
Bakayım.
Anam not defteriydi bu, tamam.
Ha.
Şaka yapıyorsun.
Sosis şeklinde not defteri.
Bakayım bir. Çok bakayım. Çok merak ettim.
Ne? Ne?
Aa, gerçekten sayfa bunlar. İnanamadım.
Ha, ne güzel.
Bakın arkadaşlar, bildiğiniz sandviç gibi sosisli. Aa, anneciğim zaten bu senin olur. Ne yapacağız biz bunu?
Niye canım, benim de olabilir.
Sen de olur mu?
Ne yani, benim not defterim
Al tamam.
Tamam al senin olsun ya.
olamaz mı? Benim olsun.
Hayır tabii ki de.
Bırak vereceksin. Bu işleri verecek. <laughs>
<laughs> Bu işleri vereceksin oğlum. Bu işleri
Al be.
Bu eşya dedim, bu işleri dedim.
vereceksin. <laughs>
Bu ne?
Başka bir.
Sert bir şey bu ama.
İnan ki Efe bak o kadar çok şey söylendi ki yani bir sürü şey baktım. Artık inan neyin.
Ne o?
Bunları hatırladım. Tam benlik şeyler bunlar. Bir dakika açayım.
Ne bunlar?
Bir dakika Derya, acele etme. Açınca göreceksin.
Tamam peki.
Ha, tamam ben anladım, gidiyorum. Ya of.
Ne oldu?
İşte benim ojelerim.
Abla oje mi istettin?
Evet, oje istek.
Ya of.
İyi de abla ojenin özelliği ne?
Şaka şaka, oje değil, oje değil. Oje şeklinde bir şeyler.
Gel, oje değilmiş.
Gel gel, şaka yaptım, oje değil. Ya nasıl kapatmışlar ya? Heh.
Ölümüne kapatmışlar herhalde.
Teret.
Aa, kalem, bakabilir miyim?
Fosforlu kalemler. Bak.
Ay çok güzeller. Ama çok tatlı renkleri var.
Evet.
Diğerleri?
Bu neon kalemleri. Derya kırmayaydın iyiydi.
Heh. Aç aç bakayım. Neon renk mi
Neon kalem. Bu
Gel seni
bunlar?
çoğu neon.
boyayalım gençler.
Hayır hayır, kimseyi boyamak yok. Efe, o boyalar kimyasal annem.
Şaka şaka.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Çok bağırmadı mı sizce de Efe?
Evet bağırdım.
Bu videoda değil mi?
Haklıyım.
Evet.
Sanırım okulda bugün enerjisini çok atamamış.
Evet. Ay.
Bak ya hareketlere bak ya Rabbim. Tamam hadi.
Sakin ol.
Hadi geçiyoruz bunu da.
Aa!
Evet şimdi.
Yeni bir kargomuz geldi.
Kim bilir bu ne?
İnan Efe ben de bilmiyorum.
Bu ne?
Çok fazla şey.
Aa, hatırladım bunu.
Bu ne?
Sebzeyi seveceksin. Sen de seveceksin bunu. Çok yemeği sevdiğim bir şey bu, biliyor musun?
Şimdi pizza.
Pizza mı istetti?
Evet.
Hani?
Ya tabii ki öyle değil.
Oyuncak mı o? Aa, Efe çok tatlı be.
Okula bunu götüreceğim. Al sana pizza diyeceğim. Kalemi açacağım boyayacağım.
Ver bakayım bir.
Efe aklın
Uçlu kalem mi? Kurşun mu? Tükenmez mi? Ne bu?
tükenmez bu. Bak ne olduğundan da emin değilim.
Bakabilir miyim?
Nasıl aldığımdan tükenmez mi diye bakıyorum.
Siliniyor mu? Hayır, siliniyor.
Hayır annem Aa, bu mıknatıslı ayrıca buzdolabına da yapışıyor.
Gel bak buraya yaz bakalım.
Dur bakayım.
Ben yazacağım.
Yaz annem.
Magneti mi var arkasında?
Ha? Ana.
Ne oldu?
İstettiğin kalem görünmez kalem herhalde.
Kazıklandık. Kazıklandık.
Hayır.
Hayır.
Hani?
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Efe niye kazıklandık diyorsun? Çok ayıp ya. Hiç de kazıklanmadım. Al sana kalem.
Ya hani yazmıyor.
Ha yazıyor yazıyor annem
Yazıyor.
Ha, ver bakayım.
yazıyor.
Hı.
Güzelmiş ama beğendim.
Güzelmiş.
Tamam açalım.
Evet, geliyor, geliyor, geliyor.
Zaten bir iki tane kaldı. Çok kalmadı.
Öyle mi?
Evet.
Aa, bu hep herkesin evinde vardır bu telefon tutuculardan.
Bu ne?
Bu birazcık bana farklı geldi. Çünkü şu şekilde oturtabiliyorsunuz. Albüm gibi ve
Bu bizim olmuş.
Koy bakayım telefonu.
telefonunuzu buraya koyuyorsunuz. Ha?
Bu bizim olsun.
Niye anne?
Daha güzel.
Nesi güzel.
Benim olsun.
<laughs> Senin telefonun yok, akıllı saatin var Efe.
Evet, akıllı saatimi buraya koyarım, oradan.
Ama güzelmiş.
Ya her şekilde koyun.
Tablet de durur belki onda.
Evet, tablet de durabilir. Normalde böyle hani hep arada boşluk oluyor. Öyle koyuyorlar ama getir benim
Bakalım duruyor muymuş?
Evet.
telefonumu bul, getir bakalım.
Ne?
Tamam neyse ya, tablet de bu.
Dur bulurum 2 dakikada.
Kumandayı getir, anlarız. Kumandayı getir bana. Hı, kumanda.
Kumanda kim? Ben kimim?
Getir.
Efe kim?
Şöyle koyalım. Bakın arkadaşlar gayet tutuyor sağlam.
Evet.
Şöyle deyin bakın, bu uzun ama. Oo, baksana bunu bile
Şunu
Oo, çok
tutuyor.
tutar mı acaba?
güzel.
Ha?
Tamam, geçiyoruz
Tutar mı?
Bak.
diğerine. Gene başladı.
Yo, ben üstüne çıkayım bakayım beni tutuyor.
Ha? <laughs>
<laughs> Tövbe tövbe.
Neymiş?
Bir dakika. Hatırlamıyorum, bir sürü var Derya. Ha, bunu da Efe için. Aslında bunu kendime getirtmiştim de Efe onu da istedi. Bu da.
Efe telefon tutucu bu da.
Getireyim mi telefonumu?
Telefonu böyle. Evet ya, getirin be.
Getireyim telefonumu. Dur şöyle.
Dur dur.
Şöyle mi? Ha, bu araya koyuyorsun. Aa, harbiden tuttu.
Aa, göstermeyin ben o.
Göründü mü?
Hayır, daha görünmedi.
Oh no.
O zaman şöyle yapalım. Al Derya.
Heh, evet çevirin ters.
Şöyle bak.
Oh no. Oh no.
Bu arada bu benim eski telefonum.
Oh no.
Diğer telefonum nerede? <laughs>
Güzel duruyor ama bence. Bu da başarılı bir ürünmüş.
Evet.
Aynen,
Tebrik ederim.
Tutuyor tutuyor.
okey okey okey.
O ne? O ne ya?
Ne?
Derya inan ki görmeden hatırlamıyorum. Bazılarını göreyim diye kenarından kestim ama bir dakika. Birçoğunu da açmadım zaten.
Bizim acaba minik dürüm mü getirttiler?
Bu ne? Bir dakika.
Vallahi annem bilmiyorum.
Evet. Şimdi salata yapacağım da ben burada.
Minik dürüm mü?
Benim bıçağa ihtiyacım var Efe. Onun için bir salata bıçağı aldım.
Nasıl ya? İyi de bıçağı niye aldın? Abla o sivri ama.
Ya bu o kadar da sivri değil ya.
Abla o sivri.
Bu sebze kesmek için.
Ablacığım o sivri.
Bekle dur. O zaman ben de keseyim bunu. Kestim not defterini.
Bu ne?
Aa!
Ne yapıyorsun ya? <laughs> Bak heyecanla bakıyor. Bak ne olduğuna.
Şaka bıçağı arkadaşlar. Aslında bu bıçak değil. Burası metal de değil. Bu böyle yaylı bir sistem yapmışlar. Sanki batırıyor musunuz gibi oluyor. Halbuki bu içeri giriyor.
Tamam mı?
Ama yine de bunu böyle kullansanız bile böyle hani abartıp da ha diye batırmayın
Evet.
Anne ama cidden acıtıyor.
sakın. Getir bak elini. Getir bak elini. Bak. Hoppa.
Acıtmadı.
Yani şurası giriyor içeri. Böyle. Şaka bıçağı.
Güzel ama gereksiz bence.
Anam dur vallahi korkuyorum senden.
Bak gördün mü? Gereksiz.
Hadi bak taktı ona şimdi kafayı.
O ne? Ya çok güzel bir şey çıkıyor renkli.
Oo arkadaşlar
Ne bu?
Oo miymiş.
Oo, miymiş.
<laughs> Mimi. Memiş ne biliyor musunuz arkadaşlar? Emir mis misin yerine mesela yemek yerken o mis mis dediğimizde Emir onu o mimiş olarak algılıyor. Diyor ki o mimiş.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar challenge'ların, son challenge'ların baba ürünü.
Ne o? Nasıl ya?
Geliyor geliyor geliyor.
Popit.
Popit mi?
Popit. Gelemiyordu.
Nasıl popit? Nasıl popitin?
<laughs> Kalem kutu bir Poppy.
Ya Efe okula götürmelik. Popit'in var mı dediklerinde hayır bu kalem kutum dersin.
Bir de bak şimdi bak seyret Popit'i.
Hani?
Bak. <laughs>
İçine bakayım. İçine bir dakika. İçine bakacağım bir.
Aa, hediye olarak da düdük göndermişler.
Efe çok güzel ya. Efe bunu rüya görse bilmiyorum artık neler der.
Hatta ne yapabiliriz arkadaşlar? Bunu yapamıyoruz arkadaşlar. Aralık yok. <laughs>
<laughs> Ya ama çok güzel ürünler seçmişsin biliyor musun? Tebrik ediyorum seni. Sakin ol annem. Git birazcık 3-5 tur evde at.
Tamam iyi fikir gidiyor.
Enerjini at.
Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Mesajlara cevap veremedim. Vereceğim demiştim ama bizim bu Popit gibi ses çıkartan kullandığımız bir oyuncak vardı. Hani böyle çekiyoruz, kıvrılıyor.
Pop top.
Pop Tubes onun adı. Başka bir sürü arkadaş yazmış bize o ürünün adı ne biz bulamıyoruz diye. Onların adı Pop Tubes. Haberiniz olsun. Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Daha var mı ürün? Emin olun ki var. Ama hepsini bir arada açmamız imkansız.
Gerçekten var. Ama istiyorsanız eğer, ben çünkü Tuğba ablanız ilginç ürünleri gerçekten çok seviyor.
Daha... Evet.
Gelen kargolar onun için efsane güzellikte şeyler.
Evet.
Ama ben acaba diyorum hep ilginç ürün çekmesek mi? O da ben istemiyorum ama onun da söylediği şey gerçekten yorumlarda var, sen inanmasan da diyor.
Derya ablanız istemiyor.
Ben arada yorumları okuyamıyorum Efe'nin ödevleri falan diye. Eğer istiyorsanız devamının gelmesini yorumlara yazın. En kısa sürede artık 10.sü mu oldu bu, 9.sü mu bilmiyorum, çekelim biz.
Aa teyze bak acıtıyor bak.
Yani yeni ilginç ürünler var. Gelen var. Hatta gelmekte olan da var. Beklediğim kargolar da var. İsterseniz yazın, göstereceğiz size. Çekeceğiz.
Bir şey diyeceğim, bu gerçekten acıtıyor ha. Çok acıtmıyor da.
Şimdi tamam da bak.
O zaman oynamayalım.
Şimdi bak.
Eşek gibi yetişiyor.
Siz ona baka durun arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Sizleri çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Birkaç isim okuyacağım. Bir dakika.
Bugün doğum günü olanların doğum günü kutlu olsun.
Allah.
Bugün isim istemiyorum Efe. Çok yaramazlık yapıyor. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye bye.